Bir sağ bir sola 4-5 fake'in ardından Samet de bırakmadı. Şimdi ceza sahasında Bryan Gil, onun pası, şut şansı aradılar, buldular. Şut ve top ağlarda. İşte korktuğum oldu. Kaleye giden bir top birine çarptı, yön değiştirdi ve ağlara gitti.
Çarptı oradan.
Yani futbolun maalesef her zamanki evrensel kuralı, kaçırdığımız pozisyonlar kalemizde düşük tempoyla başladığımız ikinci yarıda gol olarak döndü. Hani bunu konuştuk devrede, bu topu oynuyoruz. Uzaklardan bir şut çarpar girer. Futbol bu dedik. Yani maalesef işte bu çok da böyle üç bilinmeyen denklem değil. Ama tabii orada birine çarptı top.
Acaba
O çarpan oyuncu offside miydi?
evet, yani offside olabilir mi? Şu an pozisyon inceleniyor.
İnşallah futbolun o şans tarafı bu sefer bizim yanımızda olur.
56. dakika.
Bilmiyorum, golle alakalı biz izleyemedik tekrarını. Şimdi gelecek ekranlara. Orada bir oyuncu vardı offside pozisyonunda, o şutta. O oyuncu kimdi? Top kime çarpıyor? Neden?
Arao'ya çarpıyor galiba.
Ya bunu söyleyelim ama yani Sevilla'nın bu dakikaya kadar golü atacak bir performansı var mıydı? Bu topta biraz şans topu olarak ağlara gitti ama işte maalesef işin içinde bu var.
Evet.
Yani bu fırsatlar böyle bir deplasmanda geldiği an diyordum ya sana, ya biraz daha hani işte iyi bir sinyal alamadık ya takımdan. Bir değişiklik acaba 3 dakika 5 dakika önce gelir miydi ya da devre arasına gelir miydi diye.
Evet.
Ama tabii buradan bir golle dönmek, beraberlikle dönmek de önemli. Tabii kazanabileceğimiz bir maç. Bak hala inanıyorum kazanabileceğimiz bir maç.
Evet.
Ama hani diyorum ya, o dokunuşların ne zaman geleceğini bekliyoruz oyuna. Dakika 58.
Oradan'ın kaydettiği gol var. 56. dakikada şu an 58.
Ya bu vuruşu yaptırmayın ya. Arkadaşlar bu maçın skoru bu olmamalı ya.
Lamela.
Bu maçın skoru bu olmamalı. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Yani ya şu maç 2-0'a gelecek. Ya 2-0 kazanacağımız maç ne hale geldi ya. Ya bu kadar basit bir gol yenir mi? Göstere göstere ya.
Ama pozisyona
Ya akıl almaz bir maç ikinci yarısı. Yani hakikaten inanılmaz üzücü. Ya şu turun şuraya gelmesi olağanüstü bir durum yani. Akıl almaz bir durum. Yürüye yürüye geldiler. Yani bir müdahale ya. 3 kişi
top ortaya çevrildi. Lamela'nın vuruşunda da maalesef ağlarımıza gitti. 86. dakikadayız.
futbol adına çok üzücü bir akşam. Yani ilk yarı ve ikinci yarı. İşte futbol abi, bulduğunu atacaksın. Serhan böyle bir turda
Evet, şimdi pozisyon yeniden ekrana geliyor.
offside yok mu ya?
Ferdi ile sol kanada açılan pozisyon, yani Çok offside olma olasılığı çok yüksek.
Bence o Oraya koşu yapıyor. Serhan çok oraya koşu yapıyor oyuncu.
Evet.
Çekiliyor ama koşuyu yapıyor.
Zaten yok.
Savunmayı üstüne çekiyor.
Zaten pası, evet. Yani Rakitic pası da veren oyuncu Lamela'ya.
Orada ikinci vuruşta çok ters tarafta kalıyor ama ilk pozisyon bence offside olmalı. Neden?
Evet, yani ilk pozisyon top Lamela'ya gelmeden önce ilk oynanırken orta sahadan savunmamızın arkasına atılırken orada şu an pozisyon,
Rakitic eğer Rakitic hizada değilse bence pozisyon offside.
evet.
Çünkü koşuyu yapıyor. Sonra arkadan gelene bırakıyor. Ama koşuyu yaparak zaten aktif alana girmiş oluyor. Ya topa dokunmamış oluyor. Ben burada yokum koşusu değil o. Verme hocam bu golü.
En-Nesyri çıktı onlarda da. Rafa Mir oyuna dahil oldu. Bizde de Arda yanılmıyorsam oyuna girdi.
Arda girdi, evet.
Suso da oyuna giren bir başka oyuncu. Sevilla'da
Bitirdik ya.
87. dakika maçta şimdi top Ferdi'de, Ferdi.